Ne oldu?
Battal'ın oğlu içeride.
Yakalayın! Kimse sağ çıkmayacak bu kapıdan! Nerede o bize meydan okuyan Battal'ın oğlu? Erkeksen çık meydana! Battal'ı derhal teslim etmezseniz hepinizi fareler gibi öldürürüm! Size söylüyorum! İçinizden hanginiz Battal'ın oğlu?
Buradayım kara köpek. Battal'ın oğlu benim. Benim de adım Battal.
Göster oğlunu bana! Hangisi oğlun? Konuş diyorum sana! Cevap ver! Hangisi oğlun?
Hiçbiri değil. Benim oğlum yok burada. Olsaydı bana yaptıklarınıza göz yumar mıydı sanıyorsunuz?
İstesem hepsini öldürebilirim. Mahzende de öldürebilirdim ama içinde oğlun da beraber ölürdü. Bana onun ölüsü değil, dirisi lazım. Şimdi ortaya nasıl kuzu gibi çıkacak görürsün. Çarmıha gerin! Ver!
Dinsizler!
Kaçmasına engel olamadınız öyle mi? Gebert öyleyse! Bütün su boyunu tarayın, öldüyse bile cesedini istiyorum!
Çabuk istavroz çıkar, öleceksin.
İstavroz çıkarmasını bilmem, Müslümanım ben.
Yalan söylemediğin ne malum. Kara Şövalye'nin adamıysan, bil ki kurtulamazsın elimden.
Kara Şövalye'yi sevmiyor musun sen?
Şeytanlar sevsin o canavarı. Verebilenden malını, veremeyenden vergi diye canını alıyor köpek.
Sana rastladığıma sevindim ahbap.
Ben sevinmedim.
Sana kanım ısındı doğrusu ama rahat durmazsan bil ki canını yakarım.
Hey! Bırak onu!
Battal'ın ta kendisi bu. İşte hayatımı bu adama borçluyum. Biz Kara Şövalye'den bu dünyayı temizlemeye yeminli Hristiyanlarız. Aramıza hoş geldin.
Seni bu zindandan artık oğlun değil, Tanrı bile kurtaramaz. Yedi kilidi olan yedi demir kapı yaptırdım. Yedi anahtarın her birini yedi kutsal şövalye taşıyacak boynunda. Bu anahtar sizin azizem. Taro, Anton, Marcos, Dimitros, Çenyu.
Yedi değil, yetmiş yedi kapının arkasına kilitlemiş olsalar bile, yine de kurtaracağım babamı ellerinden. Boyunlarındaki anahtarların benzerlerini yaptırabilir misin bana?
Yaptırırım ama ne işe yarar ki?
Hele sen anahtarları yaptır, o zaman görürsün.
Madem göle girmek istemiyorsunuz, niçin buralara kadar geldik?
Korkuyorum Angela. O Marcos domuzu bizi korumak bahanesiyle buralara kadar geldi. Şimdi bizi gözetlemediği ne malum?
Merak etmeyin prenses, Marcos yolun arkasındaki adamlarının başında. Hem ben göz kulak olurum.
Al şu keseyi. Dilini tutarsan daha çok veririm sana. Ben çağırana kadar askerleri oyalamaya çalış.
Peki.
Ne kadar güzelsin Isabella! <laughs>
Küstah, ne arıyorsun burada?
Sizi yakından daha iyi koruyabileceğimi düşündüm.
Çabuk defol, yoksa bağırırım!
Bağırın istediğiniz kadar, askerler bizi duyamayacak kadar uzakta. O erkek bozuntusu Alfonso züppesine kaptırmayacağım seni.
İğrenç herif! Bırak beni, bırak!
Bırak kızı!
Uzaklaş yanından!
Sersem, canına mı susadın sen? Çekil git başımdan!
Tam dediğin gibi.
Ödeteceğim bunu sana! Kimsin sen?
Azrail'in habercisi Battal. Canını almaya geldim.
Hey askerler, yetişin! Yetişin diyorum size! Duymuyor musunuz? Yetişin! Yetişin!
Bu babam için.
Askerler, yetişin!
Bu da kız kardeşim için.
Kim yaptı bunu?
Bu tarafa doğru kaçtı.
Beni kurtarmak için neden yalan söylediniz onlara?
Şerefime borçluydum size.
Sebep sadece bu mu?
Belki bu, belki de başka bir şey. Sormayın bana lütfen. İmkan olsa beni de götürmenizi isterdim, alıp kaçırmanızı isterdim.
Kim bilir, belki yine de kaçırırım seni.
Bu kolyeyi benden bir hatıra diye saklamanızı istiyorum.
Ömrüm oldukça saklayacağım bunu. Kim olduğunu bilmiyorum. Belki bir prenses, belki de basit bir oduncunun kızısın. Ama kim olursan ol, unutmayacağım seni.